Yay çekme, ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, yay çekme. İşte Yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize, peş peşe. Yay çekme, ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, yay çekme. İşte Yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize, peş peşe. Yay çek, yay çek.
Bitkilerin toprak yerine içinde erimiş gübre bulunan su, perlit, torf veya volkan tüfü gibi ortamlarda yetiştirilmesine topraksız tarım denilmektedir. Topraksız tarım yetiştiriciliğinde ortam olarak torf, talaş, ağaç kabuğu, çeltik kavuzu, yer fıstığı kabuğu, kum, çakıl, vermikulit, kaya yünü, plastik köpük gibi maddeler de kullanılabilir. Bu maddeler saksı, plastik torba veya plastik yataklara konulabilirler. Yetiştirme ortamı olarak kullanılan toprak, özellikle örtü altında yapılan yoğun yetiştiricilik nedeniyle kısa sürede yorulmaktadır. Ayrıca topraktan kaynaklanan hastalık ve başta nematod olmak üzere zararlılar nedeniyle de verim yıldan yıla azalmaktadır. Bir süre sonra da o topraktan ekonomik olarak ürün alınamamaktadır. İşte bu nedenlerden dolayı özellikle örtü altında topraksız tarım gerekli olmaktadır. Örtü altında yetiştirilen domates, hıyar, biber, patlıcan, fasulye, marul gibi sebzelerle gerbera ve karanfil gibi kesme çiçekler topraksız tarım yöntemiyle yetiştirilebilir. Topraksız tarımın topraklı yetiştiricilikten farkı, yetiştirme ortamıyla sulama ve gübreleme sistemidir. Askıya alma, budama, havalandırma gibi bakım işlemleri aynıdır. Topraksız ortamda yapılan yetiştiricilikte üretimin sağlıklı olabilmesi için sistemin iyi kurulması gereklidir. Başlangıçta yapılacak bir hata, bütün emeklerin boşa gitmesine neden olabilir.
Şimdi topraksız tarım yapacağımız bir seranın kuruluşunu adım adım görelim. Topraksız tarımda bitkilere verilen su, toprağa süzülmediği için kök bölgesine birikir. Fazla suyun köklere zarar vermemesi için bir süre sonra süzülüp uzaklaştırılması gerekir. Bunu yapabilmek için de ilk iş olarak sera tabanına %0,5 ila %1 eğim verilir. İstenen eğimin verilmesi için değişik yöntemler uygulanabilir. Pratik bir yöntem olarak bir ip, su terazisi ve metre bu iş için yeterlidir. İp yerden yaklaşık yarım metre yükseklikte sera boyunca gerilir. Su terazisi kullanılarak düz konuma getirilir. Başından ve sonundan zemine olan yüksekliği ölçülür. Eğim verilecek tarafla diğer taraf arasındaki yükseklik farkı istenen eğim oranında ayarlanır. Örneğin seranın uzunluğu 60 metre ise %1'lik bir eğim için başıyla sonu arasında 60 santimetre yükseklik farkı olmalıdır. Eğim verme işleminden sonra seranın gübrelenmesi ve sulanmasında kullanılacak depo için eğimin düşük olduğu tarafta seranın bir köşesine çukur kazılır. Çukurun boyutları seranın büyüklüğüne ve kullanılacak deponun kapasitesine göre değişir. Örneğin bir dekarlık bir serada günlük su ihtiyacını karşılayabilmek için 5 ila 6 tonluk bir depo gereklidir. Depo, polietilen ve polyester malzemeden olabileceği gibi tuğlayla örülüp içi sızdırmayacak şekilde sıvanarak da yapılabilir. Deponun yerleştirilmesinin ardından drenaj boru